Milletimizin alın terine ve emeğine katkı sağlamak adına yüreğimizde büyük bir umutla yola çıktık. Yolumuzu aydınlatan inancımız, azim ve kararlılıktan geçiyordu. Vatanın bütün ümidi ve geleceği olan gençlerimizin yarınlarını inşa etme hayaliyle her zaman daha iyiyi hedefledik. Tam bağımsızlık ancak ekonomik bağımsızlıkla mümkündür düsturuyla bu ülke için üretenin yanında olduk. Cumhuriyetin yenilikçi ruhuyla milli kalkınmanın kapılarını araladık. İstikbal göklerdedir diyerek köklerimizi göklere taşıdık. Cumhuriyetimizin hedefleri doğrultusunda var gücümüzle çalışmaya, üretmeye ve ülkemize değer katmaya devam ediyoruz. Tam bir asırdır Cumhuriyet hepimizin gururlu yüzü. Nice yüzyıllara, nice yüzüncü yaşlara. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.